Bu seyahatimde bir medeniyet inşasının izlerini süreceğim. Bir çağın bitişine ve yepyeni bir çağın başlangıcına şahitlik edeceğim. Bu nedenle İstanbul'dayım. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'unda. Türlü çabalarla fethetmeye muvaffak olduğu ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o kutlu hadisine mazhar olduğu şehir İstanbul.
Bisikletli Seyyah, Cuma saat yirmi birde Diyanet T V'de.